Hey bak! Daha fazla Pepsi var.
Tuzağıma düştün.
Bence siyah T10. Kesin. Siyah T10 kesin. Sence siyah T10. Emin misin? Alo?
Ericsson T10. Herkesin gözü onda.
Biri kızartmış, biri buğulamış. İki fırın bir arada. Yeni Arçelik fırında.
Arçelik, hayata.
Avantaj kapınızda. Şimdi Bellona'da her şey görülmemiş bir avantajla sizi bekliyor. Peşin fiyatına 7 taksit. Ayrıca Bellona peşin ödemelerde %15 özel indirim yapıyor. 13 aya varan vade seçenekleri de sunuyor. Hem de seçtiğiniz Bellona'ları evinize ücretsiz teslim edip yerinde kuruyor. Sürpriz! Sürpriz kampanya Bellona'da. Şaşırmayın, siz de yararlanın. Bellona. Şenlik ailesinin reisi Şener Bey. Fena halde acıkmış. Arıyor, aranıyor, gökte ararken cepte buluyor. Ülker Cheesy, peynirli kraker bisküvi. Atıştırın, açlığınızı yatıştırın.
Kapalıyız bey amcacığım. Öğlen tatili.
Kestaneci.
Söyle.
Ya diyelim kredi kartım yok. Nasıl internet abonmanı olacağım?
Kolay. İSKİ artık. Kontörlüsü olsun, kontörsüzü olsun. Hiçbir internet abonmanlığı için kredi kartı, mredi kartı istemiyor.
Ya bu bir devrim.
Evet.
<laughs> Lakin benim kredi kartım, hatta kol kartım bile var ama hani ben olmayanlar için soruyorum.
Tabii canım. Kestane kebap. Atması cevap. <laughs> Kokmaz oğlum.
İksir 24, 818, 23 7, K15, çocuk. Hepsi iksirden.
İç Anadolu'da, Akdeniz'de, Güneydoğu'da, Karadeniz'de, Marmara'da, Ege'de, Doğu Anadolu'da. Mobella. Nefes alabildiğiniz her yerde.
Compact.
Artık kurtulun şu eskilerden. Dip köşe temizlik fırsatı İstikbal'de. Büyük takas kampanyasına katılın, eski kanepenizi verin, yatak alın. Vitrin verin, genç odası alın. Koltuk takımı verin, yatak odası alın. Hatta yatak örtüsü verip uyku seti alın. Eski olan ne varsa. İstikbal hepsini 50 milyona varan bedellerle alıyor, seçtiğiniz ürünün taksitlerinden düşüyor. Hem de bütün istikballer peşin fiyatına 7 taksitle, 13 aya varan vadelerle, peşin ödeme indirimiyle sizi bekliyor. Evinizi dip köşe yenileme fırsatı sadece İstikbal'de.